Merhaba, ben Başak Boztepe. Bence hepimiz deniz kenarında havayı içimize çekmişçesine, uzun yaz sofralarında ruhumuzu yepyeni anılarla doldurmuşçasına ya da sağlıkla geçen bir günün ardından şükürle güneşi yolcu edermişçesine hislere hasret kaldık. Siz de ülke gündeminden azıcık uzaklaşmak istemez misiniz? O halde gelin biraz da güzel şeyler konuşalım. Evet, biraz da güzel şeyler konuşalım programımın ilk konuğu çok sevdiğim canım arkadaşım Aslı San Bilgin ama sizin onu tanıma olasılığınız Homemade Aromaterapi olacaktır. Kendisiyle aromaterapinin ne olduğunu, etki alanlarını derinlemesine konuşacağız. Bir sohbet havasında gerçekleşecek. Umarım ufak da olsa bir katkımız olur ve hayatlarınıza aromaterapiyi bir şekilde katabilirsiniz. Aslı'cığım merhaba. E, aromaterapinin ben ne olduğunu senin e, katıldığın atölyelerinden çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Ancak izleyicilerimiz için de ufak bir girizgah yapman gerekirse ne dersin?
Tamam, tabii ki. Ee, Başak'cığım, aromaterapi bir tanımını yapacak olursak bitkilerin kök, sap, tohum, çekirdek, yaprak, çiçek, reçine gibi bölümlerinden elde edilen güzel kokulu yağlar aracılığıyla ruh, beden, zihin dengesi vermeyi amaçlıyor genel bir tanım yaptığımız zaman.
Hı hı. Hı hı.
Ama benim için aromaterapinin tabii en güzel yanı zaten bitkilerin özü, ruhu, kendinden yüz misli kuvvetli formu. Ee, ama benim için en önemli kısmı, yani biz bugün sağlıklı yaşama adım atıyoruz dediğimizde hayatımızın beslenmek haricinde her alanını tutuyor.
Hı hı.
Ve burada bahsettiğimizde sadece üç artı iki ham madde, yani uçucu yağlar, baz yağlar, bitki suları, biz artı iki malzeme dediğimiz orada da rafine olmamış tuzlar ve doğal fermentasyon, sirkeler kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz beş ham madde ile, tamamı doğadan gelen beş ham madde ile hayatımızın her alanında hiçbir boşluk bırakmadan sağlıklı yaşama adım atmamızı ve hayatımızı bu şekilde sürdürebilmemizi sağlayan bir sistem aslında.
Evet. Hı hı. Ve aslında e, altı bin yıllık da bir geçmişi var.
Evet.
Yani çok böyle kadim bilgilerin günümüze kadar aktarıldığı, aslında bizim e, atalarımızın dahi bu topraklarda sıkça kullandığı çok önemli e, metodları. Şimdi sen ve senin gibi e, önderler aracılığıyla hatırlatıyor oluyorsunuz aslında.
Kes, kesinlikle öyle. Biz tarihine baktığımızda altı bin sene diyoruz. Yani milattan önce üç binlere doğru gidiyoruz ama muhtemelen insanlık tarihi kadar bile eski.
Hı hı.
Biz sadece kanıtını oradan bulduğumuz için öyle söylüyoruz.
Tabii. Hı hı.
Bir de bizler şu anda e, Hepimiz bin dokuz yüzlerde ya da daha gençler iki binlerde doğanlar için aslında bizler bir sentetik dünyanın içine doğduk yani.
Hı hı.
Hani işte bütün parfüm esansları, her şeyin yani kimyasalın içine doğduk.
Maalesef. Hı hı.
O yüzden de hani normal dünyayı o zannediyoruz. Çünkü başka öncesini bilmiyoruz.
Hı hı. Peki senin aromaterapiye olan merakın, ilgin nasıl başladı?
Evet. Benim herhalde yaklaşık yirmi yirmi iki sene olmuştur. Ee, aslında sağlıklı yaşama bir e, takıntım vardı değil mi?
Hı hı.
Ama bu şey bir yerden değil yani hasta olmaktan korkmak gibi bir enerjiyle değil.
Hı hı.
Hani vücuduma sürdüğüm, e, ağzıma aldığım, kokladığım her şey benim titreşimimde olsun. Yani canlı olsun, e, yediğim şey de canlı.
Çok doğru.
Öyle bir yerden e, bir yaklaşımla aslında e, hayatı yaşamaya çalışıyordum.
Hı hı.
Derken hayatıma uçucu yağlar girdi ve aslında girdiğinde ben onu tanıdım. Yani ya benim hayatımda ilgilenmem gereken, çünkü büyülendim, aşk gibi bir şey oldu yani onu hep her zaman söylerim, ilk bir greyfurt yağı koklayarak başladı diye.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Öyle bir yerden hayatıma girdi ama bunu o zaman apayrı bir iş yapıyordum. Ama ben onu hani görünce herhalde aşk gibi bir şey. Yani görünce tanıdım, anladım yani. Bu, bu benim ruhum çekildi.
Yani ruhun çekildi bir şekilde. Evet.
Biraz yapı olarak da bir şey taktığımda, hani inandığımda daha doğrusu, taktığımda demeyeyim, çok fazla onunla içselleştirip böyle hani onunla yatıp onunla kalkıp her an böyle onu düşünüp öyle bir yapım da var.
Hı hı. Hı hı.
Böyle hayatıma girdi.
Peki e, demin dedim ki mesela her birimiz titreşen, belirli bir frekansta yayın yapan canlı varlıklarız.
Evet. Evet.
Yani evrenin zaten hani işleyişi, sistemi, fıtratı bu şekilde.
Evet.
Ee, seninle daha önce katıldığım atölyelerinden birinde de konuşmuştuk. Ee, kesinlikle senin gibi düşünüyorum. Hani ben de böyle bir obsesyon halinde değil ama yediğim, içtiğim, kokladığım, tenime sürdüğüm, işte mutfağıma soktuğum çoğu şey olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum ki yani Türkiye koşullarında bu ne kadar mümkün, o da e, tartışma konusu.
Aynen. Hı hı.
E, beni çok rahatsız eden bir şey var. Seninle de konuşmuştuk, hatırlayacaksın şimdi. E, marka kimliği oluşturmak adına mesela herhangi bir A V M'ye giriyorsun, bir dükkana giriyorsun ve e, o markayla bağdaşmasını arzu ettikleri özel bazı parfümler üretiyorlar.
Evet.
Ve gerçekten e, yarım dakika anca kalabiliyorum, fırlıyorum, çıkıyorum hemen. Yani bu kokuların e, her birinin tabii ki bir frekans özelliği var, çağrıştırdığı duygular var, tetiklediği duygular var. Belki hani Bilmiyorum, sen çok daha iyi tarif edersin ama e, bir noktada bence ayağın kesilmesine de sebep oluyor. Çünkü bununla ilgili benim gibi birçok rahatsız olan arkadaşım da var.
Evet.
Bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun? Biliyorum çok bilgilendirme yaptığını ama yani sağlık anlamında da e, hormon bozucu olduğunu biliyorum.
Hı hı. Evet.
E, okuduğumda e, yani böyle bir bence kontrolsüz ve biraz da cahilce bulduğum açıkçası bir e, koku kullanımı var. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Evet. Ee, <clears throat> öncelikle öyle hissettiğin ve hani kaçma duygusu yaşadığın için aslında çok güzel.
Hı hı.
Çünkü bu da senin aslında ne kadar temizlendiğini gösteriyor.
Hı hı.
Ama birçok insan için bu ne kadar güzel kokuyor. Hatta o mağazaya e, o koku için giriyor yani.
Evet. Evet.
Ya da o kıyafeti aldığında üstünde o kokuyla e, paketlenmiş olarak çıkıyor.
Hı hı. Evet, çok doğru.
Tam tersi güzel geliyor yani. Bunun iyi gelmemesi, rahatsız etmesi öncelikle çok güzel.
Hı hı.
Senin sisteminin ne kadar temiz olduğunu gö- gösteriyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi bizler yediğimiz, içtiğimiz, cildimize sürdüğümüz kadar kokladığımız her şey de yine kanımıza göre hiçbir farkı yok yani.
Tabii.
Ama o konuda bence algımız daha düşük. Yani yediğimize dikkat ediyoruz, içtiğimize ediyoruz ama kokladığımıza bu kadar önemli olduğunu bilmediğimiz için o dikkatte değiliz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ama hepimiz pasif koklayıcılarız.
Hı hı.
Aynı nasıl sigara içmesen bile nasıl pasif içtin. Ama nedir şu anda değil mi?
Kesinlikle öyle.
Kapalı yerde içilmiyor, dışarıda içiliyor. Yani sonuç olarak bir şekilde pasif içicilik bile daha azaldı. Çünkü tehlikesi daha yüksek sesle söylendiği için.
Hı hı.
Bu arada ben bunu hani biz aromaterapi yapıyoruz, bitkilerin sadece özünü kullanıyoruz, uçucu yağ kullanıyoruz, diğeri kötüdür gibi bir yerden demiyorum. Sonuçta PubMed'e girdiğimizde bununla ilgili yüzlerce makale var.
Hı hı. Makaleler var.
Yani hani bu benim kendi düşüncem, hissim, aromaterapiyi seviyorum diye bir söylemim değil.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Şimdi uçucu yağlar bitkinin damıtılmış özleri, yani doğadan gelen özler ve bizler de canlıyız, onlar da canlı.
Hı hı.
Dediğin gibi bir frekansımız var. O yüzden canlı canlıyı tanıyor. Yani bizim sistemimiz onu kabul ediyor. Zaten uçucu yağ gelir, koklarsın, etkisini eder.
Hı hı.
Adı üstünde uçucudur, gider, sende bir kalıntı asla bırakmaz.
Uçar gider. Doğru. Doğru.
Ama sentetik esanslar laboratuvar ortamında tamamen mekanik olarak yapılmış e, moleküller, ölü yani.
Hı hı. Aromaterapinin günlük kullanımı için bize böyle bir iki hap bilgi verebilir misin izleyicilerimize?
Öncelikle benim en sevdiğim uçucu yağlar narenciyeler. Çünkü narenciyeler güneşin enerjisini içinde barındırıyor. Yani bir işte portakalı düşün, bir greyfurtu düşün, sarı, turuncu, top şeklinde.
Evet.
E,
Ben mesela güne sizin limonla başlıyorum.
şahane.
<laughs>
E, o yüzden de onlar e, güneşin enerjisi nedir? Ateş elementi ve neşe, mutluluk. Yani ben güne başlamak için en sevdiğim e, yağlar E, narenciyeler.
Hı hı.
Özellikle zaten hani greyfurt çok sevdiğim bir yağ.
Kesinlikle.
Limon da yine aynı şekilde. Mesela bunu kullanmanın çok pratik bir yolunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Sabahleyin kalktığınız sabah duşunuza, duş teknenize iki üç damla limon yağı, greyfurt yağı, portakal yağı damlatın, suyu açın, duşunuzu alın.
O buharla birlikte.
O buharla birlikte onu solumuş olun. Mesela bundan da bir düşünün, buhurdanın içine girmiş gibi oluyorsunuz.
Evet. Tabii. Tabii çok, çok da pratik.
Bu çok pratik. Ya da kapağını açıp koklamak, buhurdanda yakmak, bunlar bize çok iyi gelecek şeyler güne başlamak için.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında biz mesela yılan yılan dişil enerjimizi dengelemek için çok sevdiğimiz yağ.
Evet.
Evden çıkarken birkaç damla saçına damlatmak, koklamak, bunlar çok güzel.
Evet.
E, akşamın yağları sedir olabilir, e, lavanta tabii ki olabilir, vetiver olabilir.
Evet. Hı hı.
Bunlar da bizim daha aynen e, böyle daha sakin ve uykuya geçişimizi kolaylaştıracak, bize onu hazırlayacak yağlar.
Melisa belki.
Aslında bir biyoritimden bahsediyoruz yani.
Evet, evet, evet.
Sabah değil mi canlı olmak istiyoruz belirli bir saate kadar, belirli bir saatten sonra zaten vücudumuzun ritmi de öyle yani yorgun izlesek.
Tabii. Onu izlesek zaten her şey daha kolay olacak.
Yani yağları da bu döngüde kullanabiliriz.
Döngüde.
Konsantrasyon dediğimizde gün içerisinde yine greyfurt çok güzeldir bu anlamda. Biberiye hafıza için, odaklanma için çok güzeldir.
Hı hı.
Bunların hepsini, yani hepsini, bu arada hepsinin antibakteriyel ve antiviral özellikleri var. Bizi hastalıklardan koruması için. Yine bunlar da yine e, tamamen klinik olarak ve e, akademik olarak zaten e, ispatlanmış şeyler.
İspatlanmış.
Hatta şeyimiz belki e, kanalın altındaki yorum kısmına belki birkaç bu hem kokuyla ilgili olanı hem bunlarla ilgili belki birkaç link de e, bırakırız ki e, onu daha detaylı okumak isteyenler için e, daha kolaylık olmuş olur.
Hı hı. Tabii. Tabii harika olur. Erişimi de kolay.
Bizler demin de söylediğim gibi canlıyız diyoruz ya, mesela bir antibiyotik aldığımızda değil mi bir süre sonra o antibiyotiğe vücudumuz bağışıklık kazanıyor ve kabul etmiyor.
Kanıksıyor.
Ama bir diyelim ki adaçayı, bu dahile almaktan bahsetmiyorum tabii ki asla, koklamaktan bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz onu yüz kere de kullansak yüz kere de antibakteriyel bizim için. Çünkü vücudumuz onu yabancı kabul etmediği için her kokladığımızda onu, o mesajı kabul ediyor.
Aslıcığım, şimdi aromaterapinin kullanım alanlarından bahsettik. En çok bilineninden e, işte hem kozmetikte hem uçucu yağların işte insanın e, titreşiminde, frekansında, ruh halindeki etkilerinden. E, yine senin sayende öğrendim. Başka bir kullanım alanından da ben bahsetmek istiyorum. Çünkü hakikaten o atölyede çok şaşırmıştım. Aslında çok da mantıklı gelmişti.
Mutfağa nasıl adapte edebiliriz?
Evet.
Senin bununla ilgili bir projen var hali hazırda.
Evet.
Bir de mesela kokteyllere de karışacağını duydum.
Evet.
Ee, bundan biraz bahsetmek ister misin?
Tabii. Şimdi biz aromaterapi aslında tabii ki aynı zamanda bunlar birer ilaç ve ağza alınma formu da tabii ki var ama biz homemade aromaterapi olarak onun hani ilaçla alınma kısmı tamamen doktorların reçete ettiği kısımdan onu görüyoruz.
Hı hı. Hı.
Yani bir doktor reçete ederse bir uçucu yağı ve e, danışanımız bize gelirse biz onu ona göre veriyoruz.
Gerçekten etmeye başladı mı doktorlar bunu reçete?
E, tabii bu çok fonksiyonel tıp doktoru var.
Hmm.
Onlar çok sık kullan, evet, kullanıyorlar.
İyi ki varlar bu arada.
O kısım öyle. Yoksa biz kendimiz kendimizden bu konuda bir tavsiye asla, öneri asla vermiyoruz.
Hı hı.
Ama yemekte kullanımı dediğimiz zaman GRAS dediğimiz, yani bu yemekte kullanılmaya e, uygun olan bir uçucu yağ listesi var ve onun içindeki yağları biz e, mutfakta kullanabiliyoruz.
Hı. Hı hı.
Biz şimdi aynı zamanda sürdürülebilirliği de anlatmak. Çünkü çok aromaterapi zaten kendi içerisinde sürdürülebilirliğin örneği olacak bir sistem.
Evet. Evet.
Biz e, bunu anlatırken de demin nasıl dedik sentetik parfüm esanslarının zararını anlatırken aynı şekilde de gıdada da aroma dediğimiz şey var.
Hı hı.
Bunlar da e, sentetik gıda e, kokulandırıcılar diyeyim.
Evet.
Biz diyoruz ki onun yerine GRAS olan uçucu yağları kullanabilirsiniz diyoruz.
Elbette mantıken öyle.
Aroma kullanmayın diyoruz yani.
Tabii.
Aynı zamanda tabii yemek ve koku deneyimi birbiriyle çok eş deneyimler. Yani kokusunu almadığımız, yani bir yemeğin kokusunu almazsak tadını da almadığımız için burada sadece cooking'de kullanmak değil, işte orada açtığındaki ıslak mendilin sentetik esanslı olması, tuvalete gittiğin zaman o bambu çubuklar ve işte şeyler, yani o, o, onun da bir bütün olarak aslında bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Kesinlikle.
Böyle e, tatlı etkinlikler yapıyoruz. Şimdi tavernle kokteylde kullanılma e, etkinliğimiz olacak önümüzdeki hafta.
Hı hı. Çok iyi fikir o. Evet. Evet.
Kokteyllerin essential oil'la yapılmış kokteyller. E, Komşuköy'de çok tatlı bir etkinlik yaptık. Yani koku yemeği, uçucu yağların hormonlarımız üzerindeki etkisinden giderek böyle güzel bir yemek, yani her kursu yerken onun verdiği duyguyu anlatarak çok tatlı bir şey evet, yaptık.
Tarif etmeye çalışarak belki.
Birçok önemli başka şefin de şu anda e, menüsünün içerisinde var ama biz bunu daha da çok anlatmaya çalışıyoruz.
Harika. Şimdi madem işbirliklerinden bahsediyoruz, e, son dönemde, e, senin anonsunla birlikte yani benim bile çok sevindiğim ve gerçekten, e, seninle gurur duymama da bir kere daha sebep olan Zara Home işbirliğinden bahsetmek istiyorum.
<laughs> Evet. Hmm. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet.
Bu nasıl başladı, nasıl gelişti?
Evet. Valla yani onlardan bize bir adım geldi. Biz zaten böyle ilk geldiğinde böyle bir inanamadık mail geldiğinde.
Müthiş.
Gerçek mi bu acaba <laughs> diye. Böyle başladı. Yani İspanya'dan geldi direkt. Bir şekilde demek ki takip ediyorlarmış, görüyorlarmış, muhtemelen dükkanlarımızı ziyaret ettiler. Yani böyle bir adımla başladı. E, yaklaşık bir küsur senelik aslında bir sürecin sonrasında oldu.
Hı hı.
Çünkü çok ciddi auditlerden geçtik.
Muhakkak.
Biz onlarla hani Homemade Aromaterapi çarpı Zara da yapabilirdik ama bunlar brandingi bozmak istemediklerini, bu şekilde koymak istediklerini söylediler. Bizim için tabii ki daha da güzel bir şey oldu.
Şahane. Şahane.
Şu anda böyle inşallah bol bol satışı olsun ki devamı da olsun diye diliyoruz.
İnşallah. Ee, ne ürettin, e, nedir, hangi ürünlerden bahsediyoruz?
Ee, masaj yağı var, katı sabun var, sıvı sabun var, scrub var.
Hı hı. Hı hı.
Böyle beş ürünlük bir seri.
Hı hı. İyi, harikaymış peki. Ee, senin, yani bu bitmeyen bir yol tabii ki ama e, ileriye dönük yaptığın işle ilgili hayalin nedir?
Evet.
Yani özellikle e, ben şunu da sormak istiyorum bundan sonra her programımda. E, yani bu programın ismi de biraz da güzel şeyler konuşalım dememin zaten <laughs> sebebi hepimiz, her birimiz, yani bunun sosyoekonomik, kültürel durumuyla hiçbir alakası olmaksızın bence bizi ortak paydada buluşturan bir vatan sevgisi ve iyileşmesine dair umudumuzun, inancımızın canlı kalmasıyla ilgili bir durumdan söz ediyoruz.
Çok ihtiyacımız var.
Ee, mesela düşündüğün zaman Türkiye'yi, Türkiye'de üretilmiş ve Türkiye'de markalaşmış bir e, isim sahibi olarak ne hayalin var bu topraklarda? Keşke şunlar müsait olsa, koşullar denk düşse de şunları da yapsam şu canım ülkemde dediğin ne var?
Hı hı. Ee, tabii ki öncelikle ham maddelerin çok büyük bir kısmını yurt dışından mesela alıyoruz. Tabii ki e, gülü Türk, Türkiye'den alıyoruz ama çoğu, yani kekiği Türkiye'den alıyoruz, adaçayı öyle ama biz organik de alım yaptığımız için de orada öyle bir kısıtımız da var tabii ki.
Lavantaları, gülleri Isparta'dan mı? Hmm.
Tabii ki öncelikle e, her şeyi, yani birçok şeyi, her şey olamaz çünkü bazı şeyleri de orijin olan ülkesinden, endemik olduğu yerden almaya gerektiriyor etken maddeleri açısından.
Muhakkak, tabii. Hı hı.
Ama tabii ülkemiz dünyada endemik bitki anlamında dünyanın en zengin ülkesi. En, en zengin yani. Hani bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz yani.
Yine, yine ortaya çıkaramadığımız avantajlarımızdan bir tanesi.
Evet, yani bu, bu kısmın tabii ki ama şu gün tabii tarım çok kolay değil. Ona adım atan kişi sayısı e, yeterli değil.
Hı hı.
Öyle bir yerde onu söyleyebilirim. E, onun dışında hani genel olarak homemade aromaterapi ile ilgili hayalim, mesela demin Zara örneğinden de verirken tabii ki Zara Home'un bu şekilde içinde olabilmek çok büyük bir şey. Yani bize e, ümit, umut verdi e, açıkçası. Ama e, daha da mutlu eden kısmı, bu arada hani ekibimiz de bizim öyleyiz. Yani bu benim sadece kendim e, hissim değil.
Hı hı.
Öyle bir ekip olarak böyleyiz.
Muhakkak tabii ki.
Bunu kalpten öyle hisseden e, bir bir birlikteliğimiz var yani burada. E, aynı zamanda da sonuçta orası da tamamen e, sentetik esanslı bir dünyanın içerisinde biz ilk defa oraya bir aromaterapi sokmuş olduk oranın içerisine. İlk defa bir yerde bir essential oil'larla, gerçekten aromaterapiyle bir giriş olmuş oldu.
Hı hı.
Yani ve
Onlara da bence marka değerine bir katkı sağlamış oldunuz.
e, yani oradan da onu kullanan yavaş yavaş o aradaki farkı hissedip, yani bu aslında hani hayalim bunu herkese anlatabilmek, herkesin hayatında olabilmesi.
Hı hı, hı hı.
O yüzden de e, yurt dışında bir dükkan açabilmeyi çok çok istiyorum. Yani çünkü biraz da online'da kaldığımız zaman, o deneyimi sunmadığınız zaman daha sınırlı kalıyor gibi geliyor.
Muhakkak.
Yani daha dükkanlarımız...
Bir de insan tabii koklamak, görmek, hissetmek isteyen de bir varlık. O yüzden online alışveriş mesela benim de hani genel anlamda çok yakın hissettiğim bir şey değildir.
Evet. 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 Yani çünkü dükkanlarımızda olduğu için onun ne kadar fark yaratabildiğini müşteri açısından, yani onu gözlemleyebildiğimiz için söylüyorum.
Muhakkak.
Bu yurt dışı için de geçerli olacaktır. Dileğim o. Ee, bunu yapabilmek tabii bu hayal, yani hayal demeyelim, yani istek, dilek, niyet diyelim.
<chuckles>
Öyle bir şey yapabilmeyi çok istiyorum ki daha çok insana ulaşsın, hayatına e, girebilsin.
Evet. Benim aklıma mesela şöyle bir şey geldi. Hani ülkeyle ilgili konuşurken, e, keşke ilkokuldan itibaren, tabii ilkokuldan itibaren bizim iyileştirmemiz gereken, e, tonlarca konu var gerçi ama keşke bu uçucu yağları, yani aromaterapiyi ilkokullarda yaygınlaştırabilseniz, değil mi? Ne kadar güzel bir proje olur aslında ama işte bu da paralel evrendeki Türkiye'de belki bir gün.
Hmm. Tabii, evet. Yani, evet.
<chuckles>
Yani o algıda nasıl var şu anda? Tabii çocuklar bazında değil ama o algıda olan annelerin, anne babaların ya da daha çok belki anneler bu konuyla ilgileniyorlar.
Evet.
İşte dediğim gibi bit için bir karışımı kullanmak, işte lavanta suyu içine çay ağacı koyup da sıkmak ya da işte koklaması için greyfurt yanına koymak gibi gibi.
Hı hı.
Yani evet, evet yani hani bunu çocuklarına bu anlamda uygulayan kişiler var ama bu arada okul olarak da aslında kullanan çocuklara o andan itibaren, şu anda isim vermemek, vermem belki doğru olmayacağı için söyleyeyim ama birkaç yerde var.
Konsantrasyon için. Hı hı. Gerçekten var mı?
Evet, evet, evet.
A, çok sevindirici.
Aslında söylemem sakınca yok.
<chuckles> Yo, söyleyebilirsin burası.
Yani mesela her çocuk bir evren mesela.
A!
Onlar e, her zaman bizden alarak, yani onlar ilk daha ufacıktan onlar e, uçucu yağları onlara anlatıyorlar, koklatıyorlar, onunla şeyler hazırlatıyorlar.
Şahane. Çok güzel. Yani o, o hani sentetik içerikli bambu çubuklarını mekana koymaktansa hani en azından ne bileyim bir okul ortamında çocukların işte konsantrasyonunu, kaygısını yönetmeleri için içerikli bir şey koymak, esans koymak daha iyi sınıflara.
Bu konuda çok bilinçliler. Evet, evet, tabii, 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 tabii. Onlar evet, evet. Onu zaten artık çocuklara da bunu anlatıyorlar ve hayatlarına katmasını da anlatıyorlar.
<chuckles>
En başından beri, ufacıcık hallerinden yani.
Bravo, bravo, Yani bu da işte ülkeye dair umutlanmamızı sağlayan konulardan bir tanesi oldu.
Evet. Evet.
Peki Aslı'cığım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Başak'cığım.
İlk programımın konuğu oldun.
Çok, bunun için çok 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 mutluyum.
<chuckles> Ben de öyle.
E, zaten senin enerjinle, ışığınla e, onun arkasından gidecek, onundan e, senin söylediğini duyacak e, milyonlarca kişi olacağına eminim, öyle olsun.
Ha. İnşallah. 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 Evet, uğur getireceğine de eminim. Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Her şey gönlüne göre olsun.
Hep beraber inşallah.
Başka atölyelerde görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere.
Evet, haftaya bambaşka bir konuğumuz ve konuğumuzla da, e, tekrar birlikte olacağız. Sizin de bu anlamda, e, görmeyi arzu ettiğiniz konuklar, işlememizi istediğiniz konular varsa lütfen yorumlara yazın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.